Bugün yanımda liseden beri öte gelen arkadaşlığımızın yanı sıra yavaş yavaş ikimiz de sektörde basamakları çıkmak üzereyken tekrardan liseden itibaren yollarımız kesişti ve yıldızına, ışığına, parlamasına ve vizyonuna aşırı güvendiğim Defne Burnazlar stüdyomuza geldiler efendim.
Geldiler.
Bıraksak Defne burada off the record her şeyi konuşmak istiyor.
Kimse görmese de görmesin. Ben beni bilirim. Ben bana yeterim.
Bu noktada geldi.
Şunu da başardım ya. <laughs> Moderatöre getirttim ya.
Moderatörü burada sıkıştırdı, sıkıştırdı.
Çünkü şey yaşamışım işte, ne güzel hatırlıyorum ben.
O hatırlamayacak.
E bana ne?
Koymaz mı?
Seni uzaktan sevmek aşktan güzel.
Oo.
<laughs> Benliğine olan aidiyetine sahip çıkmayı ihmal etmediğin için çok teşekkür ederim. Çok kıymetlisin.
Sen programımızı sevmiş olabilir misin?
Ben çok sev- ben kalkmak istemiyorum. Oyun mu kuracağım?
Süper güç abi bu.
Aşkım, kontrol freaklik nereden geliyor ya?
Geldiler.
Şimdi ben ilk sorumla istersen başlamak istiyorum.
Tamam.
Çok gerçekten gerçek bir cevabı hak eden, genel olarak seni ve Defne'yi ilk etapta Defne'yle konuşmak istiyorum.
Evet.
Sonrasında Defne Burnaz'a geçelim.
Tamam.
Defne, şu an olduğun konumda ve bu yaşında, şu an olduğun erada gerçekten gerçek bir cevabı hak eden nasılsına başlamak istiyorum.
E, benim kişisel alanımda mutluyum ve iyiyim.
Mutlusun.
Aynen, şu an her şey yolunda e, gidiyor.
Prime döneminde hissediyor musun?
Prime'ıma daha çok var.
<laughs> Ne?
<laughs> Pre pre prime.
Pre prime mı demiştin? Ha, <laughs> double double double.
<laughs> Double double pre pre prime. Sonra pre prime. Sonra prime.
Prime.
Buna da total on sene herhalde.
Veliaht'ın prensesi olarak bol bol izliyoruz. Işığın orada parlamaya devam ediyor. Genel olarak iyi bir noktadasın diyorum o zaman.
Ya iyiyim. Ya tabii işte çevresel faktörler, etkenler, metkenler, hepimiz ne kadar iyi olabiliyorsak bu şartlarda o kadar iyiyiz. Ama iyiyim çok şükür.
Genel olarak sana bir star ışığı, zaten bir star ışığı vardı Defne'nin. <laughs> İstersen o noktaya bir geleyim. Biz Defne ile liseden beri tanışıyoruz. Ve lise bir mi? Lise birden beri sen ikide geldin.
Ben ikide geldim. Tabii.
Liseden beri Defne ile sürekli işte o projeyi yapalım, bu projeyi yapalım. Defne kamera önüne geçiyor, ben kamera arkasındayım. Lisede özellikle abi ne oluyor dediğim bir anı var. Defne'nin yer aldığı bir tiyatro oyunu vardı. Hatırlıyor musun? Ben trailerınızı çekecektim. Ve genel oyunun tüm akışını çekecektim.
Ha! Darofo.
Dairofo aynen.
Darofo.
Onun teaserını da çekmiştik. Sonra hiç bilmiyorum. Brief yoktu bende öyle bir brief. Ve sen ağlamaya başladın.
Hı hı.
Ve ben etrafıma bakmaya başladım. Hani niye ağlıyor diye. Ve sen gerçekten öyle bir ağladın ki ben hani kaydı durdurtup şey dedim, hani iyi misin falan demiştim sana.
Asla hatırlamıyorum biliyor musun?
Gerçekten mi?
Yani günü hatırlıyorum, çekimi hatırlıyorum falan ama buraları çok hatırlamıyorum.
Orada beni oyunculuğunla çok mest etmiştin.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya.
Genel olarak kamera önünde iş yapan insanlarda şey var ya, starlight enerjisini biz önceden hissediyor muyuz? Yani biz çocukluğumuzdan beri bunun adını koyuyor muyuz yoksa bir yerden sonra mı bunun adını koymaya başlıyoruz? Çünkü hiç çekinmeye gerek yok. Bence bugünün Defne'si, yarının Defne Burnaz'ı ve sonra bayağı ismini star title'larla duyacağımız bir kariyer inşa edeceksin.
Yani Starlight dediğimiz şey meslek bence ne olursa olsun insan enerji alanı ve aurasıyla ilgili bir şey. Yani hepimizin bir enerji ışığı var. Ee, her insan kendince parlıyor. Ee, ya tabii ben de yani çocukluğumdan beri parladığımı bildiğim bir alanım var. Ama bu mesleki olarak değil bence. Kendi enerjimle ilgili. Bu Starlight dediğimiz şey bence enerji.
Ya aura ve vibe yani. Genel olarak ne- isterse avukatlık yapsın, isterse başka bir şey yapsın. Her yerde bu fark ediliyor ama e, bizde bu hani genel olarak ego da şey ya, insanın vazgeçilmez bir parçası. Ve biz bunu çok erken yaşta fark eden ikiliyiz ya. Şu an kaç yaşındasın? on dokuz yaşındasın. Ben de yirmi yaşındayım. E, günün sonunda çok erken bir şekilde ne iş yapacağımıza karar veriyoruz. Nasıl bir ortama gireceğimize karar veriyoruz. Bunu nasıl yönetmemiz gerektiğini biliyoruz. E, o farkındalığı yaşadığımız zamanki erayı merak ediyorum.
Ben doğuştan olanlardanım.
Doğuştan olanlar. Sonra, peki sence bu sonradan kazanılan bir şey mi, doğuştan gelen bir şey mi?
Tabii tabii. Hmm, kişiden kişiye göre değişir bence. Bu kadar net yargıyla bir cevap veremem buna. Ama doğuştan olanın da bir farklı hali var. Bir de ben çocuk modeldim falan.
Çocuk model.
Tabii o zamanlardan falan.
Ama bu bilgi bende yok.
Tabii tabii. Sonra işte okul mokul oraya yapmadım işi. Sonra geri döndüm lisede.
Peki şu an Veliaht var.
Veliaht var.
Çok güzel gidiyor.
Dikeylerimiz var.
Dikeylerimiz var.
Geliyor.
Dikeylerimiz henüz çıkmadı.
Evet.
Ee, biz Defne ile liseden sonra dikeyde buluştuk.
Evet.
Ve böyle bir kucaklaştık ve birazcık duygulandık. Çünkü şey dedik hani büyüdük sanırım ya, artık iş ortamlarında denk geliyoruz.
Evet. Ve şey çok garip bir şey mesela hep böyle hani okurken, eğitim alırken, workshop alırken bile hep hani bu insanlarla sektörde karşılaşacağım düşüncem vardı. Ama böyle gerçekten karşılaşmak çok güzel bir hismiş.
Evet ya. Sektöre geleceğiz ama önce sana şey sormak istiyorum. Veliaht nasıl gidiyor? Veliaht'ın prensesi olmak seni nasıl hissettiriyor? Genel olarak birazcık Veliaht'tan bahsetmeni istiyorum.
Veliaht çok güzel gidiyor. Yani çok iyi geri dönüşler alıyoruz. Zaten hani işin iyi olacağını biliyordum. Biliyorduk da bence. Ama yani yine de benim kendi adıma da iş adına, iş adına da demeyeyim, iş adına bekliyordum ama kendi adıma beklediğimden çok daha fazla iyi tepki alıyorum. Ee, çok daha görünür bir alan. Yeni de bir deneyim benim için yani. İlk defa benim de böyle uzun soluklu ulusal bir işim oldu ve oluyor. <laughs> Veliaht çok güzel, çok keyifli, müthiş bir ekibimiz var. Biz çekerken çok eğleniyoruz.
Veliaht <laughs> diye klasik cevaplar.
<laughs>
Veliaht'ın dönemiyle alakalı şunu hatırlıyorum. Seninle Dikey'de çalışıyorduk biz. Dikey'de çalıştığımız dönemde Veliaht'ın audition'ının sana geldiğini konuşmuştuk.
Hayır, ben Veliaht'ın audition'ına değil görüşmesine gidiyordum.
Görüşmesine gidiyordun.
Çünkü Veliaht bana iki bin yirmi dört Ekim'de geldi.
Aa, bayağı önce gelmiş.
Bayağı önce geldi. Sonra iş ertelendi. Bu şey, geri dönüş görüşmesiydi. Hani
Sonrasında o görüşme esnasında ben sana şey dedim. Defne lütfen bu projeyi al. Çünkü çok iyi olacak bence ve bence genel olarak e, yapımda, işte, oyuncu kadrosu da mükemmel bir oyuncu kadronuz var yani.
evet. Çok güzel bir oyuncu kadrosu.
Seninle beraber ekstra parlıyor ama şeyi merak ediyorum. Sen bayağı uzun saçlı e, <laughs> imajını değiştirdin bu proje için ve ben sana çok yakıştırdım.
<laughs> Ya evet. Ay ben de yani gerçekten bu arada şeydim hani. Son dakikalarda falan çok korkuyordum. Bir de yani günün sonunda yazık ya uzatmışım buraya <laughs> kadar. Ki zaten şeyde diyorlar ya, saç kesmek işte travma enerjisi temizliyor falan bilmem ne.
Aha, spiritüel tarafa gireceksek kesinlikle.
Tabii. <laughs>
Yepyeni bir başlangıç için ilk önce saçlardan başlayın gibi bir...
Evet, French bir vibe oldu bence.
Ve bence çok tatlı oldu. Değil mi? İyi tatlı bir vibe'ı var yani şu an.
Evet. Cevap vermedi kimse bize böyle.
Kimse cevap ver.
Kimse, herkes telefonuyla oynuyor. Hiç ilgilenmiyorlar bizle.
Ve şey, e, sana bu projeden sonra bilmiyorum ama ekstra bir, nasıl diyeyim, böyle bir ışık geldi.
Ya o dönemsel. Ya hem tabii ki ya mutlu olduğum bir dönem, projenin olması zaten bana iyi geldi.
Dönemsel mi? Mutlu olduğum bir dönemdi.
E, iyi geri dönüşler almak güzel oluyor. Bir takım hayatsal bir değişikliklerim de vardı. İşte ev değiştirdim, bilmem ne, arkadaş çevresi değiştirdim falan böyle bir. <laughs> Genel her şey iyi olduğu için ben daha iyiyim.
Genel olarak oyuncularda şey vardır, kamerayı unuturlar. Ama benim merak ettiğim şey şu, sen kamerayı unutanlardan mısın? Bu da çok okey bence. Yoksa kamerayla flört edenlerden misin? O bakışı istiyorum.
Kesinlikle flört edenlerden. <laughs> Ya şöyle bir şey. İkisinin çok arası, bence ikisi çok farklı şeyler ya.
O zaman bana bunu açmanı isteyeceğim. Çünkü bir oyuncunun dilinden merak ediyorum. Kamerayla flörtleşmek ne, kamerayı unutmak ne?
Kamerayı unutmak, kendi o anı orada yaşatmak zaten. Ben kendimce o anı orada yaşattığımı düşünüyorum. Eğer kamerayı unutmak, orada anda olmak demekse, ki bence öyle demek. Kamerayla flört etmekse matematiksel bir şey diyeceğim, değil. Ama geçenlerde bunu da bir arkadaşıma anlattım audition çekerken falan. Kameranın varlığını biliyorum ya burada. Ona göre oynadığım yer oluyor. Ama bu şey gibi değil. Kaşım, gözüm, yüzüm değil. Atıyorum şey çekiyoruz. Buradan çekiyoruz.
Hı hı.
P O V bu. P O V çekiliyor. Yakınım çekilirken mesela bu hareketi yapmıyordum. Burada bunu yapıyorum.
Ha, tamamen kurgu yapıyorsun. Orada ayrı bir kurgu dilin oluyor yani.
Aynen. O bir matematik bence. Ve bu da kamerayla flört, kamerayı almak gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ama bunu düşünerek yaptığım bir şey de değil bu.
Hani burada böyle yapacağım, buna böyle döneceğim değil. O açı ayarlanırken kendimi ayarladım. Sonrasında kamerayı unutup devam ettiğim bir şey.
Sen kamera önü dışında da kamera arkasında bir şeyler yapıyorsun.
Hı. Yapıyorum.
Craft'la beraber.
Uzun bir sürem Craft'ta geçti benim.
Evet, biliyorum.
Kamera dışında da. Craft'ın arka planında oyunlarında çalıştım. Bayağı uzun süre. Şimdi artık bıraktım Craft'ı. Çünkü hem hani dizi, sezon, yoğunluk. Bir de yeter artık.
Evet.
<laughs>
<laughs> Peki hazır tiyatro ve şey demişken, bağımsız demişken en sevdiğin tiyatro repliğini sorayım sana o zaman.
Evet, evet, evet.
<laughs>
<clears throat> İşte o zaman ne zaman diye sormaya başlıyor insan. Ve anlıyorsun ki birini kaybedeceğini bilmek çok daha feci bir şey.
Vay. Bunun sende bir yeri olması lazım bu kadar derinden geldiğine göre.
Oyunu çok seviyorum. Şafak'ta Buluş Benimle. Böyle de verdim oyunun ismini. Ben yapmak istiyorum. Şu an bir arkadaşlarım yapıyor. <laughs> Ama ileriki zamanda ben yapacağım.
Bunları da sen yapmak istiyorsun.
Aynen.
Sana biraz daha gelmek istiyorum arkadaşım.
Hadi gel. Hadi gel. Geldiler.
Bir suyumu içeyim de bana bir geldiler.
<laughs>
<laughs> Defne'nin red flag'leri neler? Bam.
Yani benim değer yargılarıma dokunmaya da işte değer yargılarım içine çok fazla şey de giriyor benim yani. Bir de beni aptal yerine koyma.
Merak etme. Ah, tamam işte istediğim cevap geldi abi.
Koyma.
Beni aptal yerine koyma.
Koyma.
Programın bu kısmında kaynama noktası. Seni gerçekten böyle zoraki durumlarda bırakacak iki seçenekle ilerleyeceğim. Sen iki seçenekten birini seçmek zorundasın.
Tamam.
Günün sonunda programın da adında olduğu gibi bana bir geldiler noktasında tadına varmak istiyoruz.
Ha. Tamam.
Hazır mısın?
Ay çok heyecanlı.
Oyunu başlatıyorum. Sevdiğin kişiyi bir daha hiç görmemek mi yoksa onun seni hiç tanımaması mı?
Hmm. <laughs> Bana geldi.
<laughs> Daha ilk sorudan geldiler.
Sevdiğim kişinin beni hiç tanımaması ne demek?
Sevdiğin kişi seni tanımayacak. Sen tanımaya devam edeceksin. Ama o seni hiç tanımayacak.
Hayranlık bu.
Sevdiğin kişi işte tamam işte bana geldiler soruları ya bu.
Nasıl yani? Şey gibi mi? Johnny Depp beni tanımayacak.
Hayır. Sizin hayır.
<laughs> Tamam, hatırlamaması. Çünkü şey yaşamışım işte, ne güzel hatırlıyorum ben.
O hatırlamayacak.
Ya bana ne?
Koymaz mı?
Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli.
Oo. <laughs>
<laughs> Bir dakika, bir şey soracağım. Peki ben onu tekrar kendime aşık etsem falan böyle.
Oo. İşte oyunun bug'unu buldu. Bu da tam Defne'lik bir hareket. Bunu yapabiliyorsan okey, buna izin veriyorum.
Evet. <laughs>
Tüm sırları bilmek ama kimseye anlatmamak mı? Hiçbir şey bilmemek ama herkesin seni dahi sanması mı?
Hiçbir şey bilmemek ve herkesin beni...
Ama seni herkesin dahi sanması mı?
Niye hiçbir şey bilmeyeyim? Mal mıyım ben?
Tüm sırları bilmek de büyük bir yük ya, kimseye anlatmamak özellikle senin için çok büyük bir yük.
<laughs> Taha! Ben bu arada sırdaş bir insanım.
<laughs>
Ben sır anlatmıyorum. Ben gossip yapıyorum.
Ha, tamam.
Bunlar sır değil.
Dedikodu demiyor ama asla.
Eğer hayatınızdan gocunuyorsanız ona göre davranın o zaman.
Oo.
Duyuluyor, konuşuluyor bir şeyler yani sonuçta.
Bundan sonra birilerinin WhatsApp'ta profil fotoğrafı gidecek.
<laughs> Hayır ama yani.
Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bak, okey. Geçmişte bir hatayı silmek ama biri seni unutacak hayatından. Ya da geleceğini değiştirmek ama geçmişini kaybetmek.
Geçmişimi asla kaybedemem. Diğer ilkini hatırlamıyorum bile ama ben...
Geçmişte bir hatayı sileceksin ama biri de seni hayatından silecek.
<laughs> Kim? Hah? Kim abi o?
Kim abi?
Kim beni siliyor ya?
Kim diyelim abi? Hayatının aşkı diyeyim o zaman. Seni böyle daha çok kaynama noktasına bırakayım.
Hayatımda aşkı yok ki şu an.
A tamam oldu diyelim.
Amin diyelim. <laughs> Şey, e, ya ben geçmişimi unutamam.
Peki. O kişiyi mi çıkarırdın yani?
Ben geçmişe çok bağlı bir insanım.
Tamam.
Severim ben nostalji, geçmiş. Anılar, yaşanmışlıklar.
Arkadaşıma bak geldiler. Şu anda geldiler. Tamam, istediğim o şeyi veriyorsun.
Kaynıyorum.
Herkes iç sesini duyabiliyor ama kimse seni duyamıyor. Gerçekten yani sesini duymuyorlar, iç sesini duyuyorlar.
Benim iç sesimi kimse duymasın.
Tamam. Bitelim.
Niye duyuyor kimse? Öbür karşı şık ne?
Ee, kimsenin seni duymaması mı?
Hı hı.
Yoksa herkesin senin iç sesini duyması mı?
Kimsenin beni duymaması.
Çok okey diyorsun.
Aynen.
Tamam.
Yok yani iç sesim.
İç sesin bizi bitiriyor.
İyisi var, kötüsü var.
<laughs> Anılarını sızdırıyorlar. Sana özel olan, senin özel alanını sızdırıyorlar.
Anla, anı, anı ne anı mı sızdırıyor yani?
Ama kimse... Abi anıların işte senin özel alanından bir şeyler sızdırılıyor. Ama kimse seni yargılamayacak.
Ne sızdırılıyor abi? <laughs>
Özel anlarından bir şeyler sızıyor. İnsanlar seni yargılıyor ya da hiçbir şey sızmıyor.
Ya yok, benim özel anlarım sızarsa ben biterim ya.
İnsanların seni suçlu sanması daha mı okey?
<laughs> Sansınlar, ne suç işlemişim? İnsan öldürmedik sonuçta.
İşte işlemedin suç ama öyle zannediyorlar olacak.
Tamam, insan öldürdüm mü sanıyorlar? Ne sanıyorlar?
Herhangi bir şey.
Her şeyi sorgulayacak mıyım peki böyle?
Her şeyi doğru yapıyorsun ama kimse fark etmiyor. Her şeyi yanlış yapıyorsun ama herkes alkışlıyor. Bu tam senlik bir soru. Çünkü etik değerlerin bu konuda seni çok...
Ya şu, ya benim hayatımın bir dönemi gerçekten benim her şeyi doğru yaptığım ve kimsenin bunu görmediği bir dönem.
Abi.
<laughs> O yüzden ne olursa olsun ben yine doğruyu yapayım. Kimse görmese de görmesin. Ben beni bilirim. Ben bana yeterim.
Herkesin düşüncelerini okuyabiliyorsun ya da kimsenin seni fark etmediği bir dünyada yaşıyorsun.
Kimsenin fark etmediği dünyanın demek ya.
Kendi halinde bir dünya. İşte tam az önceki soru gibi.
Tekim.
Evet.
Yok ya.
Herkesin düşüncelerini okuyabilmek çok okey bir şey.
Düşüncelerini okumak istemem ki.
Abi oku ya.
Abi o zaman hayatın heyecanı kalmaz ki. Geldiler bana.
Abi oku birinin o zaman düşüncelerini ve bence çok okey.
Ya abi niye okuyayım ne?
Ben okumak isterim.
Hayat ya hayatın ne zevki kalacak? Saçma mı? Merak, heyecan.
Ama şöyle düşün, oyunu sen kuracaksın oradan sonra.
Onu tanıma arzusu. Oyun mu kuracağım?
E, oyunu yani, hayat yani genel.
İnsanların hayatlarıyla oynayayım yani.
Abi bana çok okey geliyor ya.
Manipülasyon, narsist miyim ben?
Abi birinin düşüncelerini okuduktan sonra onun nasıl davranacağını, onun nerede ne yapacağını her şeyi hesaplayabileceksin ve kontrol sende olacak ve bence inanılmaz bir süper güç abi bu.
<laughs> Aşkım bu kontrol freaklik nereden geliyor ya?
Oo. <laughs> Birinin seni beğendiğini zor mu anlarsın yoksa direkt anlar mısın? Yani biri sana on yedi kere sinyal vermesi gerekiyor mu senin senden hoşlandığını anlamak için?
Direkt anlarsın.
<laughs> Yok canım. Yok, bakmam yeter.
Peki sen birinden hoşlandığını nasıl belli edersin? Bam.
Anlat, anlar. Direkt anlar.
Nasıl?
Anlar.
Bakışından mı? Ses tonundan mı?
Gözüm.
Konuşman mı? Gözünden mi?
Ben e, düşünüyorum böyle olduğunu. Ben içe derin bakıyorum.
Öyle.
Aynen.
Öyle burada benim var ya artık sıkıştırdım ben bakışları. Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Senin hoşlandığın birine atacağım bakışı tam şu kameraya. Wow, tamam iptal, adam zaten direkt tamam dedi ve yelkenleri suya indirdi.
Bilmiyorum, çok uzun zamandır öyle bir şey yapmıyorum.
Yapmıyorum, yeme beni.
Kimseye göremiyorum valla.
Setten eve, evden sete.
Bakmıyorum. Yani ondan da değil de gerçekten yok. <laughs>
Böyle provalarda ya da sahneye girmeden önce kesin dinlemem gereken dediğin bir müzik var mı?
Var. Beş tane. Ee, sıralı.
Bayıldım bu soruya. Yakala.
Evet. <laughs> Müzik çok severim.
<laughs>
E, bu arada dövmem var. En sevdiğim şarkının dövmesi var burada. Karışık sıralama. Normalde bunun bir sırası var da karışık söyleyeceğim aklıma gelen şekliyle. Fame, Du Hast. Ya Du Hast ya Deutschland. O fark etmez. Ama bir tane o Rammstein ihtiyaç. Climax Supernatural. I'm Slave For You Britney Spears. Bir tane de Ajda. Ben yanmışım.
Süper bir listeymiş bu arada.
Yani bu beşini dinleyip aynen bu beşini dinlemeden sahneye çıkmam.
Bayağı global bir liste yani.
Kuzenim arıyor. Hakan'ım. <laughs> Hiç sormadan açtım. <laughs> E, çekimdeyiz hala. Artık sen de bizim videomuzdasın.
Hakan'a buradan selamlar.
<laughs> Hakan kuzenim çok severim.
<laughs> Hakan seni seviyoruz.
Öpüyorum çok.
Globalde birlikte oynamak istediğin bir celebrity var mı?
Andrew Scott.
Andrew Scott. Oo. Of, çok iyi bir seçim.
Nokta atışı.
Çok iyi.
Hani tiyatroda yaparız, filmde yaparız, bağımsız da yaparız, dizide yaparız.
Tam senin var. Evet. İnanılmaz.
Helena Bonham Carter.
Oo. Tam ikisi de yani bir tanesi seni çok dengeleyecek, bir tanesiyle cidden delirebileceğim bir ikili.
Aynen.
Bayıldım.
Çok iyi olur.
Peki Defne Burnaz nasıl bir karakterde oynamak isterdi ileriki projelerde? Gerçekten böyle çok istiyorum dediğin.
Derdi olan ve onu sonuna kadar savunabilecek güçte bir karakter.
A I'la yüz telifini almalarını ister miydin?
Ha?
Neden bu soruyu soruyorum?
A I ile yüz telifi mi?
A I. Evet. Yani sen öldükten sonra da A I sayesinde oynamaya devam edeceksin. Bir şirkete yüzünün telif hakkını ver.
Ya yok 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 öyle şeyler.
İstemez misin?
Yok yok yok.
Yapmak.
Ay ben hiç sevmiyorum ya ben bu yeni dünyayı.
Buradan yapımcılara duyurulur. E, Şeyde Hızlı ve Öfkeli'de yaptılar bunu diye biliyorum.
Yani hayır ama yani ne kadar gerçekçi olsun bu A I'lar bilmem neler. Tabii ki hayatımıza çok yarar var. Çok fazla şey geliştirecek bilmem ne katkı matkı bilmem ne ama abi insanın ruhu, duygusu olmaz ki.
Bir noktada geçmedikten sonra evet.
Olmaz ki. Sen ona istediğin kadar kod yükle. Yani sen yine A I ile dünyanın en güzel şeyini yap. Hepimizden zeki olsun. Burası sızlayacak mı?
Ya, o duygu geçecek.
Ben Sezercik modum.
At hemen o bakışı kameraya. <laughs>
Burası sızlayacak mı?
Diğer insanlar ve bunu izleyen genç sanatçılar ya da sanatçı adayları için sektörde ilk adımı nasıl atarız?
Abi çok çalışmak. Çok çalışmak ve kendini parlatabileceğin her alanı kovalamak. Yani doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanları bulmak.
Nasıl bir süper gücün olsaydı arkadaşların evet bu süper güç tam Defne'ye göreydi derdi.
Bunu ama arkadaşlarıma sormak lazım. <laughs>
Arkadaş Joker hakkını kullanalım.
Kullanalım hadi.
İnteraktif olsun.
Evet. Hadi interaktif. Kuzenimi arıyorum, Hakan'ı. Hakan'ım şey, e, şimdi e, programda bir soru geldi. Ben dedim ki bunu benim arkadaşlarıma sormak lazım. E, hoparlördesiniz şu an, soruluyor.
Merhaba Hakan. <laughs> Şimdi sana aynı soruyu tekrarlıyorum.
Merhaba.
Eğer Defne'nin bir süper gücü olsaydı arkadaşları evet abi bu tam Defne'lik bir süper güçtü derdi. Nasıl bir süper gücü olsaydı?
İki tane seçenek. Ya ışınlanmak, her yere gidip gezebilmesi için, ya da zihin okumak.
Bak biliyordum, biliyordum.
<laughs> Kontrol freakliğim çıkıyor.
<laughs> Bundan önceki sorularda şey dedi bana, ben insanların zihnini okumanın çok okey bir şey olduğunu söyledim ve bana dedi ki sen control freak bir insansın dedi. Asla ben öyle biri değilim falan diye takılmaya başladı sonra.
<laughs>
Teşekkürler Hakan, iki konuda da bizi aşırı aydınlattın. <laughs> Sen programımızı sevmiş olabilir misin?
Ben çok ben kalkmak istemiyorum.
Abi Veliaht'a girmeme izin vermedi, ben orada... Son olarak senden geçmişteki senin ders çıkarıp gelecekteki senin de hayatında bu noktalara dikkat edeceği bir not bırakmanı istiyorum.
Benliğine olan aidiyetine sahip çıkmayı ihmal etmediğin için çok teşekkür ederim. Çok kıymetlisin.
Bravo! Senden şunu yapmanı istiyorum. Sana bir cümle vereceğim ve sen onu flörtöz, duygusal ve sinirli bir şekilde oyna. Cümle çok klasik. Birlikte bir kahve içelim mi? Duygusal ver.
Birlikte bir kahve içelim mi?
Flörtöz ver.
Birlikte bir kahve içelim mi?
Sinirli ver.
Birlikte bir kahve içelim mi?
Oo. <laughs>
Bu çok gerici bir şey. Böyle pat diye olan bir şey değil.
Bu bölümün artık sonuna geldik ve inanılmaz tatlı bir sohbet gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum.
<laughs>
İyi ki geldin, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum arkadaşım benim.
Of, İyi ki çağırdın.
Ve Defne ile alakalı bir not geçmek istiyorum. Belki bugün Defne ama yarın adından sıkça söz ettiren çok Türkiye'nin önemli isimlerinden biri haline geleceğini düşünüyorum. Ve o zaman Defne Burnaz dediğimizde kalemle isminin altını çizeceğimize eminim. Ve bu bölümün stüdyoya gelen ismi Defne Burnaz'dı. İyi ki geldi.
Çok mutluyum. İyi ki geldim. İyi ki çağırdın. Müthişsin.
Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Çok özel bir ruhsun. Seni ben de çok seviyorum.
İyi ki benimleydin bu akşam. İyi ki bu koltukta birbirimizi belki de daha yakından tanıdık.
E o zaman geldiler. <laughs>